Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Konya'mızdan pazar sabahından herkese hayırlı vakitler. Evet, sabahın ilk saatlerinde Konya'mızda süper bir kar yağışı var. Akşamdan güzel yağmış. Akşam da bahsetmiştik videomuzda. Konya'da sabah, pazar sabahı güzel kar yağacak diye. Evet, arabalar artık kardan görünmez olmuş. Bütün araçları kar kapatmış. Şu an hala da yağışa devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, yoğun kar yağışı devam ediyor. Sabah namazına kalktığımızda çekmiştik. Şu an onun üzerine bir on santim daha yağmış yaklaşık. Arabaların üstü otuz santime yakın. Maşallah maşallah. Evet değerli izleyicilerimiz, şu an kar görüntülerini çekmek için Konya'nın içine çıkıyoruz. Arabamızı ilk önce bir temizleyeceğiz. Şöyle arabaya doğru gidiyoruz. Evet. Patır patır iyi yürümek oluyor ama karda. Of. Arabalara bak. Dağ gibi olmuş, dağ gibi. Arabayı nasıl bulacağız peki? Buldun mu arabayı? Hı? Hı. Of. Kaç santim olmuş bu böyle ya? Araba kaybolmuş arkadaşlar. Şöyle. Şuraya bak. Bak. Oh. Manzaranın keyfini çıkarın bak. Konya iki bin on altıda böyle bir kar yağmıştı iki bin on altıda. Yaklaşık beş yıl bekledik böyle bir karı. Bu arabanın bir de şeyi vardı ama onu bulabilecek miyim? Dur bakalım. Ha? Of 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 of. Berat temiz oğlum. Temizle. Ha. Çek patı bu bulabilirsek. Arabanın arkası. Şeyi nerede bunun? Heh. Tamam bir şöyle.
Bak Serhat. He. Ha. Ha. Bak. Evet değerli izleyicilerimiz. Macera başladı, kar macerası. Şöyle. Bak. Şöyle baktığın zaman yirmi santim var yaklaşık. Üstü dursun mu? Görüntülerimize devam edeceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz. Şu an şöyle Konya'ya çıkıyoruz. Bakalım Konya'da kar manzarası nasıl? Her taraf gördüğünüz gibi karla kaplanmış. Maşallah maşallah, Rabbim bereketini bol indiriyor. Evet, ralliye başladık. Sabah greyder yolları açmış ama tekrar doldurmuş. Maşallah maşallah.
İşte yorumlar şöyleydi. Bu senede kış kar görmeden gidecek diyorlardı. Rabbimin hikmetinden kimse sual edemez. Rabbim neylerse güzel eyler. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz. Harika bir manzara. Bütün mikroplar, pislikler kapanmış. Rabbim bütün pislikleri örttü. Şuradan ekmeğimizi de alalım sabah sabah. Evet. Şuradan şöyle ekmeğimizi alalım. Sonra gezimize devam edelim inşallah. Evet arkadaşlar, şu an geziye devam ediyoruz. Buradan mı çıkamadı araba? Oh ne güzel ne güzel. Arkadaşlar Beyhekim yolu kapanmış. Graydarlar açmış. Maşallah. Arabamıza da bu sene e, dört mevsim kış lastiği aldık. Şu an herhangi bir badanaj, kalma yok. Lastikler görevini yapıyor. Arabanın bir tanesi bak yanımızdan, o maşallah attırarak gidiyor. Yolları açıyor adeta. Grader gibi çalışıyor maşallah giden araba. Şurada bizim kanyon parkımız vardı. Olmazsa onun şöyle karlı görüntülerini de gösterelim, çekelim. Gençler. Maşallah şu manzaranın güzelliğine bak ya. Evet değerli izleyicilerimiz. Şu an parktaki güzellikleri göstermek için geldik size. Her taraf bembeyaz. Halk da buraya şimdi kar topu oynamak için gelecek birazdan. Ağaçlar harika, patır patır. Manzara harika. Herkes şöyle millet. Evet gençler.
Dallar mükemmel. Şu an hava yumuşayınca karlar dökülmeye başladı. Evet izleyicilerimiz, şu an karın keyfini çıkarmak için uzaktan Berat'la kar savaşı yapacağız. Hadi bakalım hangimiz hangimizi yenecek. Evet Berat. Evet ya, yalandan atma ya. Şuna bak. Buna şimdi bir de bekmez olacak. Karla bekmez güzel olur. Kameramanı da atalım mı? Al kameraman sana. Al. Al sana da kameraman. Evet. Kameramanı topa, top da içine tutuyor. Güzel. Hiç daha böyle uzun zamandır karda keyif çıkarmamıştık. Sahillerde kar görmeyen arkadaşlar. Bakın Konya'da ne kadar kar var görün. Şimdi ayaklarımıza bak, ayaklarımıza bak, çek. Sağ tabana kadar batıyor. Şuna bak. Konya'da dağ yok ama bizim Kanyon Parkı'nda şu an dağ var. Tırmanıyoruz. Tepeye doğru. Evet. İşte bu. Şu manzaranın güzelliğine bak. Gel bu tarafa doğru gel. Gel şu tepeyi bir çek. Evet. Şu mükemmel görüntüye bir bak, görüntüye. Harika. Kartpostallık görüntüler bunlar. O kadar sakin ki ortam. Ne araç sesi var, ne insan sesi var. Sadece biz ve tabiat var. Şu tepenin güzelliğine bak. Aşağı düşmeden devam et. Evet. Kanyon Parkı bütün güzelliğiyle bizleri karşıladı. Evet seyircilerimiz. Oo, süper bir görüntü oldu ha.
Evet, yoğun kar yağışı devam ediyor. Parktaki eğlencemizi bitirdik. Şu an eve doğru gidiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, videolarımızı sosyal medya e, platformunda paylaşmayı unutmayın inşallah. Bu güzellikleri size göstermek için bak buralara kadar çıktık. Herkes evinde yatırken biz görüntü çekmek için, sizleri bu görüntülerden mahrum, mahrum etmemek için çaba gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an parkın içine girdik. Yoğun kar yağışını bir de parkın içinde görüntüleyelim dedik. Hem bu arabada ki şeyi deniyoruz. Arabanın lastiklerini denedik. Harika. Şu an yol mol belli değil. Kaldırımlara da çıkabiliriz arkadaşlar. O kad-, o derece güzel kar yağmış. Sanki kaldırımdan gider gibiyiz. Evet arkadaşlar, arabanın yaptığı izi görün. Maşallah hiç kalmadan bu izi, karın içinde arabanın lastiklerini test ettik. Marka söylemiyorum, reklama girer ama almış olduğum lastik gerçekten harika. Şu an araba badanaj dahi çekmiyor. Şöyle dışarının sesini de dinleyelim.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an gezimizi tamamladık. Siteye giriş yaptık. Harika bir kar yağışı var. Hala devam ediyor. İnşallah güzel bir video olmuştur. Şimdi artık videomuzu burada son veriyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimizden hiç eksik olmasın. Bugünkü kar yağışıyla olduğu gibi. Kalın sağlıcakla. İyi günlerde kalın inşallah.